Bir şeyi bir kontrol edeceğim. Şu videoya bakalım.
Ben Sven. Bu ilk videomuz olacak. Öncelikle beni kısa bir özet geçersek. Öyle boş boş takılan bir adamım. Ya da bilmiyorum. Kaldıracağı garantisini veriyorum. Tüplü bilgisayarda bile oynayabileceğiniz oyunlar bile var bu sitede. Ve garanti olarak, çünkü ben hepsini oynadım. Ve ben de şimdilik düşük sisteme sahip bir insanım. Güvenebilirsiniz o yüzden efendim. Birinci oyunumuz Half-Life. Oyunumuzun gameplay'i bu. Ve ileride Half-Life ile ilgili videolar çekmeyi düşünüyorum. Ama konu bu değil. Oyunumuz birinci şahıs, aksiyon ve bilim kurgu türünün babalarından.
Abi bu görüntü ne Allah aşkına? Bunu nereden çektin sen? Bu çözünürlük ne? yüz kırk dört p falan bu video yani.
Zamanına göre muhteşem ve eğlenceli bir multiplayer ve hikaye deneyimi yaşatabilecek bir oyun. Bir oyunumuz Stardew Valley. Oyunu anlatırsak tek kelime
O Half-Life görüntüsü neydi öyle?
iki D simülasyon
Hani Stardew Valley hadi okey. Yani benim e, kalite standartımın altında ama en azından ne olduğu anlaşılıyor. Biraz önceki görüntü neydi öyle?
türünün en iyi oyunlarından denilebilir. Multiplayer'da oynanıyor kendisi. Piksel piksel çocuk oyunu diyorsanız bu kanaldan yol alın ve P U B G oynamaya devam edin. Dördüncü oyunumuz Don't Starve Together. Oyunu anlatmaya gerek yok. Stardew Valley seviyorsanız bunu da seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü piksel art olması dışında mantık aynı. Ve bu oyunun bir cazip özelliği de bir alıncı envanterinize geliyor ve onu da birine hediye edip oynayabilirsiniz beraber. Beşinci oyunumuz Hades. Sanırım son yılın en iyi iki D oyunlarından. Hatta şu zamana kadar sıkılmadığım az oyundan biri olabilir. Hem sistem dostu hem cüzdan dostu kendisi. Oyunu gerçekten iki yılın en iyi oyunları listesine girebilecek bir oyun. İleride
Game Awards fragmanı kullanması ilginçmiş.
bilgisayar alırsam en iyi oyunlar videosu çekmeyi planlıyorum ve kesin orada olacak. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani düşük sistemli bir de. Ya parası biraz pahalı. Şöyle bir şey var. Hem oyun yeni çıktı ve yani fiyatına değiyor bence. Gerçekten alabilirsin. Altıncı oyunumuz Portal iki. İlk oyuna başladığımda portal açma meselesi bana çok kafamı karıştıran bir oyun
Bu, burada Portal bilmediğimden soruyorum. Gerçekten şey bu kadar düşük sistem mi gerektiriyor? Yani çok aşırı düşük sistemde oynayabilen bir oyun mu?
olmuştu. Ama bir süreden sonra alışmıştım bu duruma.
Hani on yıllık oyun biliyorum ama hani Half-Life bir ile Portal ikiyi karşılaştırmak yani şey anlamında teknik anlamda bilmiyorum.
Kendisi Half-Life iki grafik motoruna sahip ve bilim kurgu türündeki oyunlar, hele ki Half-Life'ı da oynadıysanız bu oyunu şiddetle tavsiye ediyorum. Yedinci ve bedava oyunumuz Brawlhalla. Bu gameplay büyük ihtimal gördüğünüz ama çoğunuz indirmediğiniz oyunu. Oyunumuz aksiyon türünde yapılmış bir oyun ve iki yüz megabayt yer istiyordu sanırım en son. Kısacası Ubisoft'un çıkardığı güzel oyunlardan biridir. Çok bilinmez Ubisoft'un çıkardığı ama güzel oyundur. Sekizinci
Çok e, kötü eleştiride bulunmak istemiyorum ama şimdi Brawlhalla'dan <laughs> bahsediyorsun. Brawlhalla aksiyon türünde bir oyun diyorsun, bedava bir oyun diyorsun ve kapatıyorsun konuyu. Yani hani Brawlhalla bir dövüş oyunudur. Şu tarzda oynanır, hani stili budur. Ya en kötü ihtimalle bir dövüş oyunu olduğunu en azından belirt. Yani bu metinler, metin üzerinden gittiğini düşünmek istiyorum. Yani oyunun türünü dövüş oyunu. Hani <laughs> yani oyuncuların birbirlerine karşı mücadele ettiği bir dövüş oyunu. Yani sadece aksiyon oyunu deyip geçersen Ne bileyim mesela başka bir beklentiyle girebilir. iki D aksiyon oyunu, ilerlemeli bir oyun falan belki zannedebilir. Hadi görüntüye bakarak anlamazsa diye söyledim. Onu belirteyim dedim sadece. Oyun tanıtımı kısmında hani oyunların ne olduğunu anlatmak konusunda kendini geliştirmen lazım.
Oyunumuz Final
Ben sadece senin metne bakarak anlattığın oyunların ne olduğunu anlamıyorum. Hades'in mesela ne olduğunu anlattın ama anlamadım. Oyunun roguelike olduğunu anlamadım mesela ben şu an senin söylediğin şeyden. Sadece çok eğlenceli bir oyun dedin, geçtin.
Final Fantasy üç. Oyunumuz iki D eskilerin efsane rol yapma oyunlarındandır. Şu an bu serinin remake'leri vesaire çıktığı için bu oyun biraz tozlanmıştır.
Gibi.
Ama bu türü seviyorsanız alabilirsiniz. Bence fiyatına değer. Ben oynadım
Hani en en azından eski bir R P G oyunu dedin mesela buna. Diğerlerinde onu bile söylemedin çoğu oyunda.
ve biraz fazla ben yavaş geçirdiğim için bu oyunlarda biraz sıkıldım. Ama sizin sıkılacağınızı düşünmüyorum. Bence fiyatına değer. Fiyatı da yirmi beş T L'dir. Dokuzuncu ve son
Bunun niye fiyatı çıkmadı lan? Hepsinin fiyatı çıkıyordu.
oyunumuz Postal iki. Oyunumuzun ilk iki D oyunu vardı. Ama bu oyun ise birinci şahıs kameradan aksiyon ve macera oyunu. Yani ilk oyunun birinci şahıs kameradan devamı gibi. Oyunun amacı ise garip garip fanteziler ile insanları öldürmek. Hikayesini anlatmak isterdim ama spoiler olabilir. Bu oyunumuz on sekiz. Sıkılmayacağınız bile ama kimine göre değer, kimine göre değmez. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Okey. Kendini bayağı bir geliştirmen <laughs> gerekiyor. Kendini bayağı bir geliştirmen gerekiyor. Metin konusunda kendini çok geliştirmen gerekiyor. Metin çok zayıf. Metin çok zayıf. Yani hani senin tavsiyene bakarak bu oyundan hiçbir neden oynamam gerektiğini bilmiyorum ben şu anda. Ya sadece çok güzel oyun deyip geçtin hepsini. Metnini geliştirmen gerekiyor. Biraz daha detaya girersen neyi niye tavsiye ettiğini biraz daha iyi anlatman gerekiyor. Şey yapmaya çalışmıyorum burada seni, dediğim gibi ee, seni yererek mesela şevkini falan kırmaya çalışmıyorum. Aksine e, gelişmeni, büyümeni isterim. Daha iyi videolar çıkarmanı isterim. Metnini geliştirmen gerekiyor. Neyi neden e, tavsiye ettiğini biraz daha iyi anlatman gerekiyor. Spesifik olarak bu video için konuşuyorum. Diğer videolarına bakmadım. Neyi neden, hani tavsiye adına bir videoya gittiğimiz zaman neyi neden tavsiye ettiğini daha iyi anlatman gerekiyor. Neyse efendim.